Gece uğramış olduğu bir saldırıdır. Saat 4 sıralarında yaşları 28-29 yaşlarında olan biri geliyor ve yerden aldığı taşlarla ilçe binamızın camlarını kırmaya başlıyor. Çevreden yapılan müdahalelerle gözaltına alınıyor. Hala gözaltında. Bunlar ilk saldırılar değil. Biz bu saldırıları daha önce de gördük. Ama asla yılmayacağız. Asla vazgeçmeyeceğiz bu mücadeleden. Çünkü biliyoruz ki aslında bu nefret söylemini üretenlerin tümü, yani iktidar, bu saldırıların da faillerinden biridir bizim gözümüzde. Bunun için mücadelemizden bir adım daha geriye durmadan ve hatta her gün biraz daha çoğaltarak devam edeceğiz. Nefret söylemleri ilk değil, işte kadınlar üzerinde oluşturulan bir nefret söylemi, İstanbul Sözleşmesi'nin geçmiyor olması, tartışılıyor olması, kilisemizde yapılan, Bakırköy ilçesinde yapılan kiliseye yapılan saldırı, aslında LGBT artılara yapılan saldırılar, bütün bu nefret söyleminin bence vücut bulmuş halidir. Biz vazgeçmiyoruz. Bugün bizim aramızda olan bütün bileşenlerimize ve dayanışma, Bakırköy Dayanışma Ağı'na, kent savunmasına, Sol Parti'den arkadaşlarımıza, CHP'den arkadaşlarımıza, hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Bizim yanımızda oldukları, mücadelemize güç verdikleri ve birlikte yol yürüyebildiğimiz için. Şimdi İşçi Partisi de burada. Teşekkürler yoldaşlar. Desteğiniz bizim için çok değerli. Hep birlikteyken güçlüyüz. Hep birlikteyken başaracağımıza inanıyoruz ve biliyoruz. Eş başkanımız burada. Şimdi ben ona vereyim sözü.
Merhaba değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Maalesef gece 4 sularında ilçemize faşist bir saldırı oldu. Güvenlik Büro Amirliği tarafından arandık ve söz konusu saldırıdan haberdar olduk. İlçemize sabah günün ayarmasını bekledik açıkçası. Gün aydıktan sonra ilçeyi gelip görmek istedik. Öncelikle aslında ilçeye yapılan küçük bir taşlı saldırı veya herhangi bir mala zarar verilmediğini düşündük ama maalesef ilçeye geldiğimizde ilçenin tarumar edildiği, yaklaşık 5 tane camın kırıldığını, aynı zamanda ilçe binasının önüne insan dışkısı konulduğunu, yine ilçe binamızın kapısındaki stickerların söküldüğü, kapı camının zarar gördüğünü gördük. Aslında kolluk kuvvetleri otel bir komşu esnafın söz konusu şahsı ihbar etmesiyle devriye ekipleri gezmiş ve 3 tane devriye ekibi söz konusu şahsı gözaltına almış. Biz söz konusu olayın tek başına 28 yaşlarındaki bir gencin yapabileceği bir saldırı olduğunu düşünmüyoruz. Bu saldırının aslında derin tarafının olduğunu, kötü niyetli, ırkçı bir saldırı olduğunu düşünüyoruz. Bu saldırı tek başına yapılabilecek bir saldırı değil. Bu saldırının altında mutlaka ve mutlaka başka güçlerin olduğu, kötü niyetli insanların olduğu ve partimiz faaliyetlerini engellemeye çalışıldığını düşünüyoruz.
Söz konusu saldırı sadece HDP'ye yapılmış bir saldırı değildir. Söz konusu saldırı aynı zamanda tüm demokrasi güçlerine karşı yapılmış bir saldırıdır. Eş başkan arkadaşım belirtti. Bakırköy'de sadece biz HDP'ye yapılan saldırılara tanıklık etmedik. Bakırköy'de inanç gruplarına yapılan saldırılara tanıklık ettik. Bakırköy'de LGBT artılara yapılan saldırılara tanıklık ettik. Bakırköy'de kadın eylemlerine yapılan saldırılara tanıklık ettik. Aslında bu bir tane örnek değil. Bunun gibi onlarca örnek var. Bizler söz konusu faşist saldırılara karşı hep beraber örgütlenerek, HDP'nin yanında yer alarak, demokrasi güçleriyle birlikte HDP'yi sahiplenerek söz konusu saldırıları def etmemiz gerekmektedir. Bir olursak, hep beraber olursak söz konusu faşist saldırılara hiçbir şekilde yer vermeyeceğimizi ve def edip gideceklerini çok iyi biliyorlar. Hukuksal olarak söz konusu şikayetlerimizi bulunduk. Şahıs şu an Kartaltepe Polis Merkezi Nezarethanesi'nde, muhtemelen 1-2 saate savcılığa çıkarılacak. Savcı Bey mevcutlu olarak getirilmesini istemiş. Biz söz konusu şahsın tutuklu olarak yargılanmasını, yaptığının yanına kar kalmaması için söz konusu partilerin siyasi faaliyetlerini Bakırköy'de yürütürken en azından rahat bir şekilde can ve mal güvenliklerini koruyabilecek şekilde devam ettirebilmeleri için söz konusu şahsın tutuklanmasını ve şahsın ve varsa şahsa yardım eden kişilerin de ortaya çıkarılarak cezalandırmalarını talep ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Şimdi